Tabii çok kimse bilmez ama e, şöyle söyleyeyim. E, Bosna ile ilgili o dönem e, doksan sekizleri biliyorsunuz, doksan dokuzları biliyorsunuz, o ilk yıllarda bir zulüm söz konusu. Orayla ilgili lojistik, e, gayri resmi, resmi e, yardımları oldu. Çeçenya ile ilgili, Çeçenistan'la ilgili aynı e, ulak görevi gören yardımları oldu. E, birçok yere gitti, çıktı tabii diplomatik kimliğiyle. E, bu da onun aslında görünmeyen yüzlerinden bir tanesiydi.
Bir hatıramı yine nakledeyim. Nizip'ten geliyoruz. O dönem işte terör var, aramalar bilmem ne var. Nizip'ten Antep'e giriyoruz. Tam Antep'in giriş şeyindeyiz. İşte o mezarlığın yanında arkadaşlar bilirler. Bizi çevirdiler. Durun, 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 durun. Durduk. Hepimiz inin aşağıya indik. Ellerinizi kaldırın, arabaya yapışın. Bak, dedim ki ya Bedri, Allah'tan kork. Milletvekili olduğunu söyle. Yeter ya, bizi çıkarttın, bizi talim ettirtiyorlar ki. Söylemedi. Herif ondan, ondan sonra o arada bir şey, genç bir e, polis arkadaş şeyi tanıdı.
Tanımış orada.
Bedri, aman sayın vekilim dedi, milletvekilim dedi, bilmem dedi, kusura bakmayın dedi. Ya Bedri insaf et dedim. Yani bu kadar da şey olmaz, yani tevazu olmaz. Lan bilmem nereden gelmiyoruz. Çalışmadan geliyoruz, Nizip'ten bilmem nesinden geliyoruz. Böyle de bir dünyası vardı. Ha, onun için yani Allah gani gani rahmet eylesin.
Eyvallah. Amin. Enver abi.
Yani ne desek?
Kongre, kongre vardı. Kongre, kongre çalışmasından geliyorduk Enver abi.
Evet.
Ha.
Enver abi burada sizin konuşmanızı noktalayalım.
Ya işte bir şeyler vardı.
E, müsaadenizle.
Tamam, benimki benim diyeceğim.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Bunu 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 her yerde söylüyorum.
Bunu,
Son cümlem. Rahmetli Bedri milletvekili seçildi ve gitti.
evet.
Bedri döndü geldi. Hala aynı mütevaziliği. Hiç milletvekilliği şeyi yok üzerinde. Öyle sıfatı, titri, bilmem nesi havası yok. Bedri dedim, Ankara'yı nasıl gördün? Bak bu benim için çok önemli. Bunu zaman zaman birçok toplantı anlatırım. Bizim bu e, milletvekillerimize anlatırım. Zaman zaman söylerim. Biraz örnek alsınlar diye. Dedi ki abi ben meclis binasına girdiğimde bir şeyi hissettim. O meclisteki ihtişam, o gösteriş, o hava size şunu söylüyor. Bak artık benim adıma çalışacaksınız. Sizin halkla artık hiçbir ilişkiniz kalmadı. Bundan sonra devletin adamı olaraktan çalışacaksınız havasını veren bir meclisti. Ama o buna asla ölünceye kadar böyle bir havaya girmedi ve görmedim.
Yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz doksan altı yılıydı. Ee, Enver abi hatırlar, Merveşehir'de Bozgeyik hocamın e, toplu konutlarının açılış dönemi yapılıyor. O gün misafir olarak Abdullah Gül gelmiş. O davet edilmişti. Biz programa gideceğiz. Bedri hocam, ben arabada, Abdullah Gül, işte bir de Ahmet Üzen olması lazım. Veya büyük bir ihtimalle onun aracıydı. Kalktık şeye gittik.
Konutların açılışına programa gittik. Ee, akşama doğru da Şehit Kamil Konferans Salonu'nda bir programımız var. Program bir şekilde devam etti. Program bitti. Ben ikindi namazını kıldım. Sahaya döndüm. Ya bir baktım Abdullah Gül'ün geldiği araç gidiyor. Ya bende araç yok. Nasıl gideceğim ben e, Şehit Kamil'e? Kendi içimde söylenmeye başladım. Ya işte Bedri sen de değiştin, ben, beni nasıl unutursun falan diye kendi içimde vesvese yapıyorum. Atıp tutuyorum. Ya bekledim, hocaya baktım baktım, hocayı göremedim. Kimse de kalmadı. Şey lazım salona. Baktım e, Mustafa Bozgeyik, Mehmet Hoca'nın oğlu orada. Dedim Mustafa beni şey, Kamil salona at. Salona gittim. Ya Bedri Hoca yok. Ya Bedri Hoca nerede? Yok. Lan ya on beş dakika geçti, yirmi dakika geçti, yirmi beş dakika geçti. Bedri Hoca yok. Ya biraz sonra bir baktım Bedri Hoca salonun o merdivenlerinden iniyor. Yüzleri böyle kıpkırmızı olmuş. Nefes nefese kalmış. Ben hocaya doğru gittim. Döndü bana, sen imtihanı kaybettin dedi. Ya hocam dedim, ben sizi aradım. Yok dedi, sen imtihanı kaybettin. Hoca orada beni göremeyince şeyle dönmüyor. Makam aracıyla dönmüyor. Yeniden camiye sağa sola bakıyor. Cami, namazı kılmaya gidiyor. Tabii ben erken davranıp ben ondan önce geliyorum. Hoca dostlarına, arkadaşlarına sadakatli bir insandı. Zaten gönül adamı derken insanların gönlüne nüfuz ederdi. Hocanın bu teşkilatçı yapısı belli bir halkayı etrafında tutmayı sağladı.
Bedri İncetahtacı çok gariptir. İmam Hatip Okulu'ndaki ender insanlardan bir tanesiydi. Çünkü Vakıf Koleji'nden gelmişti Bedri. Vakıf Koleji o zamanda da e, böyle daha iyi durumda olan insanların çocuklarının okumuş olduğu bir yerdi. Ve oradan geldiği zaman iyi derecede İngilizce biliyordu. Ee, ilkokuldayken piyano dersi, keman dersi almış olan bir şahsiyet. Bunu çok kimse bilmez. Ee, o zaman da özel hocalardan bu dersleri de alan, okula geldiği zaman e, kendisinin farklılığını kimseye hissettirmeyen bir insandı. Sınıftaki duruşuyla, oturuşuyla, e, insanlarla muhabbetiyle çok değerli bir insan olduğu hemen anlaşılırdı. Bir de garip bir şeydir. Bunu çok dillendirirler mesela. Her gün Bedri İncetahtacı okula gelirken e, kendisinin yanında bir parası olan, harçlığı olan bir insan olmakla beraber kimseye bu şekilde bakmayan bir insan, derviş gönüllü bir insan. Hatta çok ünlü bir hikayesidir. Bunu birkaç defa da anlatmıştım bazı yerlerde. Bir paltosu vardı Bedri İncetahtacı'nın. Okuldayken benim de birkaç kere giymek e, nasibinde bulunmuş olduğum bir paltosu vardı. Paltoyu almıştı ama okurken giymiyor paltoyu Bedri.
Annesi babası diyor ki yavrum kış günü niye bu paltoyu giymiyorsun? Neden paltoyu giymemekte ısrar ediyorsun? Birkaç sefer giymemesi devam edince onlara diyor ki annesine babasına diyor ki benim okulumda kimsenin paltosu yok. Şimdi ben bu paltoyu orada giydiğim zaman öbür kardeşlerimin arasında nasıl olur? Hakikaten de öyleydi. O zaman da palto denilen bir şey yani çok da yoktu onun paltosunun gibi. Ben Bedri Hoca'nın rahmetlinin cenaze arabasında kendisiyle beraber şeye kadar gittim. Mezarlığa kadar. Arabada Allah rahmet eylesin arkadaşlar tanırlar. Hayri Türkoğlu vardı. Bir de ben vardım. Cenazenin arkasında oturduk beraber gittik şeyde. Ee, orada konuştum zaten. Bir şiir yazmıştım. Dostla Aspa şiirinde de onu anlattım. Fakat enteresan bir şey söyleyeceğim. Adil Hoca bizim öğretmenimizdi. Kur'an öğretmenimizdi, Arapça öğretmenimizdi. Adil Hoca öldüğü zaman onun cenazesini Meteoroloji Camisi'nden kaldırdılar. Meteoroloji Camisi'nde öyle bir kalabalık vardı, öyle bir kalabalık vardı, mahşeri bir kalabalık vardı. Çok enteresan bir kalabalık vardı. Ve cenaze namazını kıldık. Cenaze namazını kıldıktan sonra mezarlığa yine Bedri ile beraber götürüyoruz. Bir, bir arkadaş daha vardı, bir de şoför vardı. Ya dedi enteresan dedi ya dedi bu çok acayip bir şey hocam dedi bu ne kalabalık dedi ya. Dedim ki Bedri Hoca'ya dedim hocam çok gerçekten büyük bir kalabalık ama Allah rahmet etsin. Fakat dedim sen ölürsen sanıyorum <laughs> bundan daha büyük bir kalabalık olur ama ben öldüğüm zaman bu kalabalıktan kimse olmaz dedim kendi kendisine. Yok dedi yine seninki de olur. Böyle enteresan bir şeyimiz oldu. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Onun kalabalığı e, müthiş bir kalabalıktı. Bütün insanlar vardı.